İnsan haklarının düşünsel temellerinin izini sürme çabası bizi ilk olarak ilk ve orta çağ düşünürlerine yönlendirecektir. Bu bağlamda öncelikle ilk çağ düşüncesinde okunabilecek olarak savunulan özgürlük, eşitlik gibi fikirler göze çarpmaktadır. Fakat Orta Çağ ile birlikte özellikle Avrupa'da skolastik düşüncenin ve düşünce üzerindeki kilise tahakkümünün artmasıyla beraber bu gibi kavramlar ikinci planda kalmış görünümünü arz etmektedir. Yine de gerek Avrupa düşüncesinde gerekse Doğu düşüncesinde insan haklarına ilişkin tartışmalar eşitlik ve adalet düşüncesi izlerini sürdürmüştür. Yeni Çağ ise insan hakları düşüncesinde önemli bir atılma sahne olmuştur. Özellikle devletin varlığını yönetilenlerin rızası üzerinde kuran toplum sözleşmesi kuramı ve insan haklarını yaşama, mülkiyet, özgürlük ve güvenlik hakkı gibi kategoriler üzerinde kurumsallaştırmaya dair çabalar bu dönemde insan haklarının gelişmesine önemli bulunmuşlardır. İlk çağda insan hakları ile ilgili düşünceleri inceleyeceğiz şimdi arkadaşlar. Bu noktada önce Çin'e değinelim. Çin'de konuya ilişkin düşünsel birikime baktığımızda öncelikle Lao Tse'yi görürüz. Lao Tse, bireyin özgürlüğü lehine olmak üzere devlet gücünü sınırlamayı siyasal düşüncesinin odağına al almıştır. Ne var ki Taocu düşünceye hakim olan kadercilik ve bu doğrultuda toplumsal, siyasal olaylardan uzak durma felsefesi, Lao Tse'nin öngörüsünün tersine, bireyin özgürlük alanının genişletilmesini değil, yönetimin güçlendirilmesini, güçlü bir siyasal iktidarın yaratılmasını savunan Konfüçyüsçülüğe uygun bir gelişme zemini hazırlamış görünmektedir. Konfüçyüs siyasal öğretisinin merkezine siyasal iktidarın parçalı halini doğurduğu sakıncaları almış ve ancak birliği sağlamış güçlü bir siyasal iktidarın adaletsizlikleri yok edebileceğini, böylece de kişisel ve ailesel yaşamda sükunetin geri gelebileceğini göstermiş. Parçalı siyasal yapının aşılması, yönetimin kurumlarının örf ve geleneklerinin güçlendirilmesiyle olabilecektir. Konfüçyüs öğretisinin yönetim katında itibar görmesi ve bu öğretinin arzu ettiği şekilde Çin'de merkezi iktidarın gücünü tekrar etkin hale getirmesi, bireysel ve ailesel yaşamı baskı altına alan devlet müdahaleleriyle sonuçlanmıştır. Bu duruma tepki olarak Mo Ti öğretisi gelişmiştir. Mo Ti, her bireyin çevresine sevgi bağlarıyla bağlanması, toplum sevgisinin hükümetin eylemlerini belirlemesi ve toplumun temeli haline gelmesi, devletin geçmişe bağlı kalmaması ve geleneğe geri dönmemesi, devletin adil davranışlar sergilemesi ve yönetimin iyi tanımlanmış ve planlanmış bir toplumsal ideale sahip olması gerektiği gibi temaları işler.
Hindistan'da konuya ilişkin düşünsel birikim. Hindistan'da özgürlük ve eşitlik sorunsalı etrafındaki görüşler bu ülkede egemen olan kast sistemi ile ilgili olmuştur. Kast sistemi, kişilerin doğuştan belirli sınıfsal konumlara mensup olduğu ve bu konumlar arasında geçişliliğin mevcut olmadığı ve bireylerin hakları ve yükümlülüklerin aralarında geçişlilik olmayan bu sınıflar üzerinden katı biçimde. Brahmancılık, Upanishadcılık, Hinduizm gibi öğretilerden farklı olarak Budacılık, Budizm, kast sistemine karşı çıkmıştır. Sonradan Buda olarak anılacak olan Prens Gautama, kast sistemine aç- karşı açık ve kararlı bir mücadele içine girmiş olmamakla birlikte kast ayrımına karşı çıkmış ve bunu davranışlarıyla da göstermiştir. Buda bütün insanlığa hitap etmiş, düşüncelerini yayarken insanlar arasında ayrım yapmadığından toplumun en alt sınıflarını bile düşüncelerinin kapsamı içine alabilmiştir. Budacılığın kısa bir süre içinde Hindistan sınırlarını aşarak Çin, Birmanya, İran ve Asya'nın diğer bölgelerine yayılım göstermesinin temel nedeninin bu yeni öğretinin kast sistemine karşı kesin tavır almış ve halkçı eşitlikçi bir nitelik göstermiş olması olduğu söylenebilecektir. Eski Yunan'ın siyasi yapısı ve konuya ilişkin düşünsel birikim. Eski Yunan dünyasında özgürlük ve eşitlik sorunlarına değinen siyasal düşünceleri anlayabilmek, öncelikle bu dünyanın en parlak döneminin toplumsal ve siyasal örgütlenme biçimi olan polis, yani site ve yani kent devletinin bilinmesini gerektirmektedir. Polis, Yunan kent devleti, birkaç şehri ve bu şehirlerin kırsal kesimlerini de içine alan bir siyasal toplumsal birliktir. Bu birlik aynı zamanda dinsel, askeri ve ekonomik bir bütünlük göstermiştir. Ve polis üzerinde kurulan sisteme de eski Yunan demokrasisi denmiştir. Eski Yunan siteleri ve eski Yunan demokrasisi. Eski Yunan'da demok- eski Yunan demokrasisi köleli ve kadınları kamusal süreçlerden dışlayan bir demokrasi olmuştur. Eşitlik vatandaşlar arasındadır. Özgürlük de esas olarak kamu hizmetine katılmakla özdeş görülmüştür. Buna göre polis yönetimine, kamu hizmetlerine katılan kişi özgürdür. Özgürlüğün ölçütü yönetime yas- ve yasaların yapılmasına katılabilmek. Eski Yunan'ın klasik mitolojik kozmoloji temelli düşüncesinin gelişen toplumsal yapıları ve ortaya çıkan yeni koşulları açıklamaktaki yetersiz, yetersizliğiyle birlikte klasik Yunan düşüncesindeki ilk kırılma İonya polislerinde başlamıştı. Miletli ve Efesli ilk filozoflar güncel, toplumsal ve siyasal sorunlarla doğrudan uğraşmaktan uzak durarak evrene yani kozmosa ilişkin sorunlara yanıt arama çabası içine girmişlerdir. İyonyalı filozoflar, filozoflar Thales, Anaksimandros, Anaksimenes ve nihayet Heraklit, doğa felsefelerinin özünü mitolojik düşüncenin yaptığı gibi doğayı ve evreni tanrılarla değil doğa yasalarıyla açıklamak üzerine kurmuşlardır. İyonyalı filozoflarla birlikte devletin dünya dışı bir kurum olarak değil de doğal yasalar üzerinden düşünülebilen bir kurum olarak tasarımlanmasının ilk düğmeleri ortaya çıkmıştır. Ki bu süreç bizi insan haklarının düşünülebilir olduğu bir düşünsel yapıya götürecek olan yol.
İonya filozoflarının ardından Demokrit. Düşünüre göre insanlar kendi ihtiyaçları doğrultusunda ve kendilerini, kendilerini ve toplumsal ilişkileri geliştirerek gittikçe daha iyi yaşam koşullarına kavuşurlar. Devlet yani polis, toplumda iyi bir yaşam biçimini ve düzeni sağlamaya yönelik yasaları yapması ve koruması amacıyla insanlar tarafından yapay bir kurum olarak oluşturulmuştur. Sofistler. Zengin kimselere yönetimde etkili olabilmeleri için bilgilerini satan kişiler olan sofistlerin en ünlüsü konumundaki Protagoras, kamusal kurumların insan refahına katkısı açısından değerlendirilmesi gerektiğini söyleyen ilk düşünürdür. Bütün olguların anlaşılmasında aklın önemini vurgulayan düşünür, toplumun siyasal açıdan örgütlenmesinin eşit bireyler arasında yapılmış olan bir antlaşmanın eseri olduğu kanısındadır. Diğer bir sofist düşünür olan Antifon ve Alkidamas tarafından da benimsenen bu çarpıcı düşünceye göre devletin ortaya çıkması bütün insanların özgür bir şekilde kendi serbestliklerini sınırlandırarak temel özgürlük, özgürlüklerin bir örgütlenme çerçevesinde güçlendirilmesi için yaptıkları bir anlaşma. Sofizmin yoğun etkisi altında kalmış olan düşünür ve sanatçı Sofokles, yazılı yasaların üzerinde yer alan bir doğa yasasına, doğal adalete işaret etmiştir. Düşünür, bu doğal yasaya ay- aykırı olarak sınırlarını aşan otoritelere karşı vatandaşların direnme ve isyan hakları olduğunu savunmuştur. Keza Sofizm, Sofizmden etkilenmiş bir siyasetçi olan Perikles'in de ünlü bir söyleminde demokrasi övgüsüne, yazılı olmayan yasaların üstün, üstünlüğüne yapılan vurgu eşlik etmiştir. Soyut düşünceye pek yer vermemelerine karşın içeride mevcut eşitsizlikleri ve dışarıda gizlenen yayılmacı bir siyaseti meşrulaştırmaya yönelik görüşlere de rastlanmıştır. Bu doğrultuda eski Yunan polislerinin çöküş döneminde ortaya çıkan Stoacı düşünce Romalı düşünürleri etkilemiştir. Stoacılara göre bütün insanlar evrens, evrensel düzenin temel parçaları olarak evrensel akıldan pay almışlardır ve hepsi Tanrı'nın çocuklarıdırlar. Bu yüzden de birbirlerinin kardeşidirler. Herkesi bağlayan bir doğal hukuk fikrinden hareketle Stoacılar, evrensel tanrısal akıldan pay alan ve tanrısal doğal yasanın hükmü altında yaşayan insanların eşitliği düşüncesine ulaşmıştır. Bu düşüncelerin siyasal karşılığı ise tek bir dünya devleti ve dünya yurttaşlığı fikridir. Bu içeriğiyle Stoacılık, Roma İmparatorluğu'nun bütün dünyayı hükmetmeyi amaçlayan soyut düzeyde evrenselliği amaçlayan yayılmacı eğilimine uygun düşmektedir. Eklemek gerekir ki, soyut düzeyde evrenselliği ve eşitliği savunan Stoacılık, somutta ise dünyevi değerleri önemsemeyen kaderci eğilimleriyle mevcut eşitsizlikleri ve baskıcı rejimine kaymaktadır. Cicero Stoacıların doğal hukuk ve evrensellik düşüncesini benimsemiştir. Bu onu eşitlik fikrine götürmüştür. Bununla birlikte düşünüre göre aklın farklı kullanımından kaynaklanan eşitsizlikler kaçınılmazdır. Bu yüzden mutlak eşitlikten söz edilemez. Buradan hareketle Cicero, Roma'da geçerli olan özgür insan köle ayrımını olağan göstermekte, bunu meşrulaştırmaktadır. Düşünüre göre Roma devletinin düzeni doğal hukuka uygun bir düzendir. Böylelikle Cicero, Roma'daki bütün eşitsizlikleri de doğal hukuka uygun bularak meşrulaştırmaktadır.
Lucius Annaeus Seneca. Seneca soyut düzeyde eşitsizliğin ve köleliğin kaynağı olarak gördüğü mala mülke sahip olma tutkusuna yönelik eleştirel değerlendirmeler yapmıştır. Ona göre bu tutku ve onun sonucu olarak ortaya çıkan özel mülkiyet eşitliğin hüküm sürdüğü doğal yaşama son vermiştir. Ne var ki düşünüre göre artık eski duruma yani doğal yaşama geri dönmek de mümkün değildir. Var olan bütün kurumların korunması gerekmektedir. Örneğin kölelere iyi davranılmasını gerektiğini, iyi davranılması gerektiğini savunan düşünür, kölelik kurumunu olduğu gibi kabul eder. Stoacı felsefe Seneca'ya köleliği meşrulaştıracak imkanları da sunmaktadır. Bu doğrultuda Seneca, bedensel ya da dışsal köleliğin hiç önemli olmadığını, önemli olanın kişinin kendi içinde sağladığı özgürlük olduğunu. Batı Avrupa'nın konuyla ilgili düşünsel birikimi. Padualı Marcellus. Marcellus, kilisenin oynamak istediği siyasal role, role karşı çıkmış ve onun devlete yani dünyevi iktidara bağımlı bir statüde olması gerektiğini kanıtlamaya çalışmıştır. Öte yandan düşünüre göre bütün kamu makam ve otoriteleri seçimlik ve yasalara tabi olmalıdır. Kamu otoritelerinin tamamı devlet adına ama herkesin çıkarı doğrultusunda çalışır. Ockhamlı William. William da hükümetin kiliseden bütünüyle bağımsız ve ondan tamamen ayrı olması gerektiğini savunmuştur. Diğer yandan düşünür, devlet iktidarının kaynağının halk olduğunu, hükümetin meşruiyetinin halk desteğine bağlı olduğunu da söylemiştir. Yasaların insanların ve halkların eşitliği ilkesine bağlı olarak kaleme alınması gerektiğini savunan William, pozitif hukukun da doğal hukuk gibi bireysel özgürlük ve eşitlik kurallarına uygun olması gerektiğini. İslam kültür sahasında konuyla ilgili düşünsel birikim. İslam düşünürlerinin eski Yunan düşünürlerinin eserlerinden özgürce beslenerek düşünce sentezlerine varmaya çalıştığı görülmüştür. Avrupa, eski Yunan düşünce hayatının ürünlerini söz konusu dönem İslam düşünürlerinin çalışmaları aracılığıyla öğrendi. İbn Rüşd'ün Aristoteles'in eserleri üzerine yaptığı yorumlar da Avrupalı düşünürleri etkilemiştir. Tarihi kişisel, kahra tarihi kişisel kahramanlık veya yenilgiler temelinde değil, toplumsal olguları esas alarak açıklamaya yönelen ve bu doğrultuda devlet ve toplum üzerine dikkatle, dikkate değer gözlem ve tespitlerde bulunan İbn Haldun gibi düşünürlerin çıktığı bu kesit, dolaylı da olsa devlet iktidarını birey ve toplum lehine sınırlama arzusunu yansıtan bir takım görüşlere sahiptir. Farabi, var olan toplumsal düzenler ve olması gerektiğini düşündüğü toplumsal düzene ilişkin tahlillerinde adalete, barışa, insanları gerçek mutluluğa ulaştırmayı amaçlayan toplumsal dayanışmaya, evrenselliğe vurgu yaparak bu hususların önemini etmiştir. El-Maverdi, devlet başkanı konumundaki halifenin adalete uygun hareket etmemesi halinde görevinden uzaklaştırılması gerektiğini savunmuştur. İbn Sina, halifenin taşıdığı üstün gücün meşru bir niteliğinin bulunması gerektiğini vurgulamıştır. Düşünüre göre bu meşruiyet, bireylerin doğrudan veya dolaylı olarak göstereceği rızaya dayanacaktır. Bireylerin rızasının olmadığı ve dolayısıyla meşruiyete sahip olmayan bir iktidara karşı bireylerin direnme ve bu iktidarı alaşağı etme, hatta iktidarı elinde bulunduran kişiyi öldürme hakları vardır düşünüre göre.
Yeni çağda insan hakları öğretisini oluşturan düşünce, düşünceler. <clears throat> Jean Bodin. Kanlı mezhep savaşlarının hüküm sürdüğü Fransa'da görüşlerini olgunlaştıran Bodin, bu ağır siyasal toplumsal kriz ortamının ancak devlet iktidarını merkezi, merkezileştirerek güçlendirmek sayesinde aşılabileceği kanısında olmuştur. Düşünürün böyle bir güçlü iktidar için geliştirdiği formül onun ünlü egemenlik kuramıdır. Buna göre egemenlik mutlaktır, süreklidir, devredilemez ve bölünemez. Salt egemenlik kuramına bakıldığında otorite yanlısı bir düşünür gibi görünen Bodin, kuramıyla çelişmek pahasına temel yasalar sınırlamasıdır. Buna göre egemen, tahta geçişi düzenleyen halefiyet yasası ile kamu topraklarının başkalarına devredilemezliği yasasına aykırı hareket edemeyecektir. Üçüncü sınırlama ise ekonomik niteliklidir. Egemen, özel mülkiyete dokunamayacak, keyfi ve salt kendi kişisel kararıyla. Thomas Hobbes. Hobbes, güçlü bir merkezi iktidarın yokluğunda nelerin olabileceğini göstermek için doğa hali kurgusuna başvurmuştur. İnsanın hayatta kalabilmek için gerek diğer insanlarla ve gerek doğayla amansız bir mücadele içinde olduğu bu yıkıcı durum, bireylerin kendi aralarında yaptığı ve konusu güç kullanma hakkının üçüncü bir kişiye yani devlete devredilmesi olan toplum sözleşmesiyle son bulmuştur. Hobbes'un öngördüğü devlet, güvensizliğin, korkunun, belirsizliğin üstesinden gelen güçlü bir güvenlik devletidir ve düşünür onu bir ejderha, Leviathan olarak tanımlamaktadır. Gerçekten de Hobbes, devletin temelinde bireyi ve onun özgür iradesini yerleştirmiş, böylece de devleti insan eseri olan, meşruiyetini insan iradesine dayalı olmaktan alan ve varlık nedeni güvenliği sağlamak olan bir yapı olarak kurgulamıştır. Diğer yandan Bodin'e benzer biçimde Hobbes da devleti belirli bir sınırlama ve bireylere belirli bir özgürlük alanı açma eğiliminde görülmektedir. Bir kere devletli düzene geçişle birlikte kişiler yaşam haklarını devretmiş değildirler. Zira düşünüre göre bütün haklar devredilebilir nitelikte değildir. Bunun yanı sıra Hobbes, bireylere devletin karışmamasını arzuladığı bir özel alan açma çabasında olmuştur. Düşünüre göre dünyada insanların bütün eylemlerini ve bütün eylemlerini düzenlemek için yeterli kuralların olduğu bir devlet olmadığına göre yasalarca müsaade edilen bütün eylemlerde insanlar kendileri için en yararlı olacak şekilde kendi akıllarının önereceği şeyleri yapmak özgürlüğüne sahiptirler. Bir uyruğun özgürlüğü egemenin uyrukların eylemlerini düzenlerken yasaklamamış olduğu işlerdedir sadece. Birbirleriyle alım ve satım yapmak, başka türden anlaşmalara girmek, evlerini, gıdalarını ve mesleklerini seçmek ve çocuklarını uygun gördükleri şekilde yetiştirmek özgürlüğü ve benzeri. John Locke. Düşünüre göre siyasal toplumu yani devletli toplumu kuran toplum sözleşmesi yapılmadan önce zaten var olan yaşam, özgürlük, mülkiyet hakları siyasal topluma olduğu gibi taşınmıştır. Bireyler devlete sadece doğa halinde ellerinde tuttukları cezalandırma yetkilerini devretmiştir. Devlet, yaşam, özgürlük, mülkiyet haklarına dokunmayacaktır. Aksi durumda halk yönetime isyan hakkını kullanacaktır. Locke'un bireysel hak ve özgürlükleri güvencelemek için isyan hakkı yaptırımı dışında öngördüğü ikinci mekanizma kuvvetler ayrılığı ilkesidir. Yasama yürütme erkleri farklı ellerde toplanırsa hak ve özgürlükleri tehdit edemeyecek, daha dengeli bir siyasal iktidarın gerçekleşebileceği düşüncesi kuvvetler ayrılığı önerisinin esas nedeni görünümündedir.
Jean-Jacques Rousseau. Rousseau siyasal toplumu varlığı birey iradelerine dayanan ve üyelerine eşit hak ve yükümlülükler bahşeden bir bütünlük olarak tasavvur etmiştir. Bu eşit derecede karşılıklı bağımlılık durumundan dolaylı gerçekte bir özgürlük durumunu yaşanmakta ve herkes kendisini birey iradelerinden doğan genel iradenin yönetimine vermiş olmaktadır. Düşünüre göre kendini herkese veren bir kişi kimseye vermemiş demektir. Ve kendisi üzerinde başkalarına tanıdığı haklara, başkaları üzerinde kendisi de sahip olmayan hiçbir üye bulunmadığı için her birey hem yitirdiğinin tam karşılığını hem de elindekini korumak için daha çok güç kazanmış olur. Rousseau halkı sadece siyasal iktidarın oluşum aşamasında değil, siyasal karar alma süreçlerinde de hakim kılma yanlısıdır. Buna göre yasalara boyun eğmek zorunda olan halk, yasaları koyan halkın kendisi olmalıdır. Toplumun koşullarını düzenleme işi ona katılanlara aittir. Aynı doğrultuda egemenliği genel iradenin uygulanışı olarak gören Rousseau, bu yüzden egemenlik yetkisinin devredilemeyeceğini, egemen varlığın bizatihi kendisi olan topluluğun yine kendisi tarafından temsil edilebileceği sonucuna ulaşacaktır. Halk egemenliği fikrinin en yetkin anlatıcısı ve savunucusu olan Rousseau'nun görüşlerinin insan hakları ile demokratik devlet ilkesi arasındaki ayrılmaz bağ üzerine düşünme fırsatı verdiği söylenebilecektir. İnsan hakları bünyesinde düşünülebilecek olan bir takım haklar pozitif hukukun parçası haline gelmiş olsa bile demokratik imkanların olmadığı koşullarda bu haklar keyfi yönetimlerce rahatlıkla ortadan kaldırılabilecektir veya uygulama alanında içi boşaltılacak şekilde sulandırılabilecektir. on dokuzuncu yüzyılda kapitalizmin ortaya çıkışıyla beraber artan sosyal çelişkilerle birlikte yeni yaklaşımlar ortaya çıkmıştır. on dokuzuncu yüzyıl başı kapitalizmin dayattığı ağır çalışma koşullarının ve yarattığı sosyal eşitsizliklerin hissedilir hale geldiği bir tarihsel kesit olmuştur. Öyle ki aslında ilke olarak kapitalizme karşı olmayan, bilakis onu destekleyen bazı liberal düşünürlerin bile bir takım itirazları dillendirmeye başladığı görülmüştür. Örneğin liberal bir iktisatçı olan Charles Leonard de Sismondi, bin sekiz yüz on beş İngiltere'sine ilişkin gözlemlerinde kapitalizmin öngördüğü serbest rekabetin zenginliğin belirli ellerde toplanmasına yol açtığı, sanayileşmenin işçi sınıfının durumunu düzeltmediği, aksine daha da fakirleşmesine yol açarak kötüleştirdiği, kapitalizmle görülen tekelleşmenin aşırı üretime ve krizlere yol açtığı şeklinde tespitlerde bulunmuştur. Liberalizmin önde gelen düşünürlerinden biri olan John Stuart Mill de bin sekiz yüz kırkların kriz koşullarında kapitalizmin öngördüğü devletin ekonomiye müdahale etmemesi, yani bırakınız yapsınlar ilkesinin herkesin değil yalnızca bir azınlığın mutluluğunu sağladığı, serbest rekabetin açtığı yaraların ancak devlet müdahalesiyle kapatılabileceği şeklindeki görüşlerini ifade etmiştir. Sosyalizmin ilk dönem düşünürlerinden Saint-Simon'a göre toplumun temeli emektir. Toplum emek ürünüdür. Bu yüzden toplumu üreticiler yani çalışan sınıf yönetmelidir.
Bir üretim bilimi olarak siyasetin amacı üretime en uygun sosyal sistemi bulmak ve Charles Fourier ise sanayinin insanları yoksullaştırdığı kanısında olmuştur. Fourier, kapitalizmin koşullarında yoksulluğun çelişik biçimde bolluktan kaynaklandığını göz, kaynaklandığı gözleminde bulunmuştur. Bu sonuncu tespitiyle düşünürün kapitalist ekonominin aşırı üretim kaynaklı krizlerine işaret ettiği söylenebilir. Bir diğer sosyalist düşünür olan Robert Owen ise zenginliği işçilerin yarattığı ve bu zenginliğin de onların hakkı olduğu görüşünü ifade etmiştir. Owen, düşüncelerini uygulamaya, uygulamaya aktarmaya da çalışmıştır. Ortaklarından olduğu şirketin New Lanark fabrikasında küçük çocukların çalışmasını önlemiş, beş yıllık bir çabadan sonra da çocukların ve kadınların çalışmalarını sınırlandıran yasanın bin sekiz yüz on dokuzda çıkmasını sağlamıştır. Owen, işçilerin çalışma sürelerini kısaltmış, kriz dönemlerinde dahi işçilerine düzenli ücret ödemiş ve çocuk kreşleri açmıştır. Amerika'da bin sekiz yüz yirmi beş yılında satın aldığı köyde giriştiği New Harmony deneyinde ise ortak mülkiyete dayalı eşitlikçi bir toplumsal düzeni mikro ölçekte kurmaya çalışmıştır. Karl Marx ve Friedrich Engels'in kapitalizme yönelttiği köklü eleştirilerle dolaylı olarak sosyal haklar fikrinin gelişimine katkı sundukları savunulabilir. Belirtmek gerekir ki, kapitalizmin ve ona eşlik eden liberal düşüncesi, düşüncenin mevcut çerçevesi içinde kalacak bir insan hakları ve sosyal haklar fikri adı geçen bu iki düşünüre yabancıdır. Zira bu düşünürler bir bütün olarak kapitalizmin aşılması ve yerini sosyalist bir düzene bırakması taraftarı olmuşlardır. Buna karşılık sosyal hakların ortaya çıkışı ve pozitif hukuk düzenlerine girişi kapitalizmi köklü biçimde sarsmayacak, <clears throat> ortadan kaldırmayacak tarzda olmuştur. Bununla birlikte Marx ve Engels'in kapitalizm eleştirilerinde kapitalist sistemin gayri insani yanlarını işaret etmiş olmalarının sistemin bir ölçüde sosyal yönde dönüşmesini sağlayan tarihsel gelişmeler üzerinde etki yapmış olduğunu belirtmek gerekir. Öte yandan Marksizm esinli tarihi sosyalist rejimlerin vatandaşlarına sunduğu geniş sosyal imkanların da sosyal hak, hakların dünya ölçeğinde gelişmesinde sürükleyici unsurlardan olduğu da unutulmamalıdır.